Merhaba arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı M E B Yayınları, Yapay Çevre Soruları ve Cevapları Sayfa yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz, iki yüz işleyeceğiz. Araştıralım. Soru: Ülkemizdeki çevreci kurum ve kuruluşları araştıralım. Cevap: Türkiye'de özel veya devlete ait olmak üzere pek çok farklı sivil toplum kuruluşu bulunmaktadır. Bu sivil toplum kuruluşları ektikleri tohumlar ve ürettikleriyle daha yeşil bir dünya elde etmeye çabalarlar. Bazıları ise doğaya zarar veren kuruluşlarla mücadele ederek etkinliklerini sürdürürler. Bunların en başında tüm dünyada protestolarını medyada göz önünde bulunan Greenpeace gelmektedir. Greenpeace, Kuzey Amerika kökenli çevreci bir sivil toplum örgütüdür. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Alaska'dan Kanada'daki nükleer deneme sahasını protesto için kurulmuş bir örgüttür. Günümüzde çevreye zarar verecek kar odaklı tüm çalışmaları protesto etmeleri ile tanınırlar. Göster kendini. Soru: Aşağıda çevre kirliliği ile ilgili çeşitli sorunlar yazılmıştır. Dikkatlice okuyunuz. bir. Hava, su, toprak çeşitli nedenlerle her geçen gün kirleniyor. iki. Büyük şehirlerde çevre kirliliği nedeniyle yaşam zorlaşıyor. üç. Dünyamız giderek ısınıyor. dört. Pek çok hastalık artıyor. beş. Doğal kaynaklarımız tükeniyor. Soru: Bu sorunları çözmek için neler yapabilir? Sınıfça tartışınız. Cevap: bir. İlk olarak insanların bilinçlendirilmesi gerekmektedir. iki. Uyarı levhaları yapılması gerekiyor. üç. Devlet ile birlikte anayasal cezai yaptırımların oluşturulması gerekmektedir. dört. Dernekler eli ile birlikte çalışmaların yapılması gerekir. Soru: Doğal çevreyi korumak için yapabileceklerinizi araştırınız, yazınız ve arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Doğal çevreye zarar veren insanları doğal çevreyi korumaları için önlemler almaları gerekmektedir. Örneğin bir. Çevre kirliliği ile mücadele etmeli. iki. Çöplerimizi ayrıştırmalı. üç. Geri dönüşüm kutuları kur-, kullanmalı. dört. Çevreye zarar vermeden sanayileşme ve şehirleşme kurmalı. beş. Çocukları ve insanları çevre koruması konusunda bilinçlendirmek ve eğitmek.
altı. Doğal çevre alanlarının korunması için kamuoyu oluşturarak destek vermeli. yedi. Doğa içerisine kurulan baraj, park, hayvanat bahçesi, akvaryum, köprü binalar gibi yapay çevrelerin oluşumu sırasında ağaç kesimine, ormanın yok edilmesine izin verilmemeli. sekiz. Doğada yaşayan canlıların yaşam alanlarının yok edilmesinin dikkat edilmeli. Buna göre uygun projeler ve yapılar yapılmalıdır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.